Topluluklar bugün de standlardaki yerlerini alırken Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri de topluluklar hakkında bilgi edinmeye ve üye kayıtlarını yapmaya devam etti.
Süleyman Demirel Üniversitesi Topluluk Stand Haftası'nın dördüncü günündeyiz. Önceki günlerde olduğu gibi bugün de standlarda keyifli dakikalar yaşandı.
Topluluk standlarında duran görevliler yaptıkları etkinlikler hakkında AkademiX T V mikrofonlarına konuştu.
Çalışıyoruz, arkadaşlarımıza yaptığımız çalışmaları anlatıyoruz. Gayet eğlenceli geçiyor. Bu yıl daha enerjik, daha motive olmuş durumdayız.
dört senedir bu sporu yapıyorum. Ee, yeni arkadaşları da aramıza katmak için standımızı açtık. Batı ve Doğu olmak üzere iki tane standımız var. Ee, kayıtlarımız da bayağı fazla oldu. Ee, bu spora ilgisi olan çok kişi var. Yeni oyuncular e, takıma katacağız. Cumartesi günü de seçmelerimiz var.
Gerçekten büyük bir aileyiz. Yani kulüp dışında her şehirden abimiz, dostumuz, kardeşimiz var. Yani yeni gelen arkadaşlara da bu takımdan bir parçası olmayı kesinlikle tavsiye ederim.
Biz dans topluluğu olarak biz de standlardayız. Hepinizi bekliyoruz dans topluluğu olarak. E, bünyemize kazandırmak istiyoruz.
İyi geçiyor, güzel. Bu sene bir yoğunluk var. Bir de kayak kulübü olunca e, bayağı popülaritesi var. Güzel yani, bir problem yok. Yoğun bir ilgiyle devam ediyor.
Stand günleri çok heyecanlı, çok dolu geçiyor. Kayıtlarımız devam etmekte. Biz de burada yeni gelen öğrencilerimizle hoş geldin diyoruz yeni gelen öğrencilerimize.
Topluluğumuzda etkinlikler oluyor, okul içi, okul dışı. Onun haricinde odalarımızda provalar oluyor. İsteyen gelip dinleyebiliyor, isteyen gelip çalabiliyor. O tarz etkinliklerimiz daha çok. Bu sene daha fazla arttırmayı düşünüyoruz bu tarz etkinliklerimizi.
Öğrencilerin heyecanla beklediği Çaylaklar Haftası konserleri de devam ediyor. Bugün saatler yirmiyi gösterdiğinde ise Pinhani on dokuz Mayıs Amfisi'nde sahne alacak.